Bir şey olmaz, eksik olmasın, fazla olsun.
İşte hak geçmesin ya.
Bir şey olmaz, benim hakkım helal, o yüzden fazla yaz.
Eyvallah abi.
Çünkü sağa sola da verdik.
O zaman abi hepsini senden alıyorum.
Hepsini benden alıyorsun, evet.
Buyur abi. Ama bizim limit var. Şunu geçelim, yeterli olsun abi. Buyur abi.
Bir şey söyleyeceğim. Hesap bana mı pahalı geldi?
6.900 mü?
7000 lira.
Ne?
Nereye?
Burası.
7 bin lira mı?
Ne 7 bin lira neydin lan?
Sikiyorlar.
Bu dedi ki.
Az önce 30 lira falan diyordu biri.
Ay 7600 dedi. 6900 çekti.
Az önce biri 30 lira diyordu.
Helal et dedim üstünü.
Helal etmiştir ya.
6900 ne yedik lan?
Lan poğaça lan.
Oğlum şeyde yemedin 6900 liraya.
Evet, bir tık.
Da benim gördüklerim yani, ben hangisi hangisi bilmiyorum ki. Bak ben hala kötü bir şey demiyorum. Tamam 20 tane senin gördüğün yendi. 20 tane de şurası var. 20 tane su var. 20 tane çay var. Bilmiyorsun ki abim sen. 20 tane ayran var. 20 tane kola var. Öyle düşün bir de abim.